dört yüz üç lira yetmiş beş kuruştan bir kapanış yapmış. BİM yüzde dört nokta otuz üç artıda.
Bak.
En yüksek gördüğü seviyeden kapanış. Bir aylık grafiğine bakabiliyor muyuz? Bir aylığına bakalım. Sonra şoka bakalım. Şok.
Migros'a da bakalım.
Adeta ilk dört ayda şok yaşadı. Bazı uzmanlar tarafından.
Şimdi dönüş emareleri var ya, bu perakende sektörü hepsinde, Migros'ta da var.
Şokta mı?
Artık böyle bir dengelenme şeyi var.
Bu bir aylık grafik.
Bu şok olamaz ya.
Hayır, şok değil.
<laughs> Şok olamaz.
Ben şok demedim. Bir aylık grafik dedim.
Bu Migros dört yüz üç lira filandır.
Bu Migros aynen. Evet.
BİM gelecek. BİM, BİM. Bu BİM.
Bu benim.
Bir dakika.
Gelmedi hala.
Gel.
dört yüz üç yetmiş
Son bir ay işte.
Geldi.
beş.
Aynen.
Ha.
Evet, üç yüz altmış yedi.
Bak e, endeks herhalde doygunluğa ulaşır diyoruz ya, Mayıs ayında böyle realizasyonlar görebiliriz, gel git falan. İşte bunlarla mesela BİM, Migros, Şok vesaire, perakende o geride kalanlarla bir endeksi tutma süreci olabilir.
Bak bunu Şubat'tan alırsan daha güzel bir şey gözükür.
Tamam.
Endeksi tutma süreci bunlarla olabilir. Bunlarla endeksi tutarlarken diğer hisselere verebilirler.
üç aylık verebilir misin Ali'ciğim? Şubat.
Grafik sana şey yapacak. Tepe noktasına geldiğini gösteriyor. O yüzden dedim.
üç ver, sonra dört ver.
Şu, Şubat, yok yok.
Şubat diyor. üç ay var.
Şubat'tan aldın mı direkt orada kabak gibi gözüküyor.
Evet abi buyur.
Yani bunlarla endeksi dengeleme süreci görülebilir. Yani e, ben mesela şu ana kadar perakende sektörü zayıf kaldı. Ama endeks e, işte bu not artışı beklentisi Cuma günü. Belki not arttıktan sonra pazartesi günkü fiyatlama. Sonra biz endekste o ayrışmaları görürüz ve endeks aslında düşmüyor gibi gözükürken bunlar sayesinde. Bunların yanına işte böyle Sasa Hektaş vesaire gibi geçmişte endeksi tutan Kontrolmatik vesaire gibi şirketleri de koy. Yani oralar biraz daha e, endeks mühendisliği dediğimiz kavramda ön plana çıkabilir.
Kontrol matiği nereden çıkardın ya?
Onlar da endeksi etkiliyor.
Beraber hareket ediyordu ya.
Beraber hareket ediyorlar ya. E, onlarla böyle endeks belli bir yerde tutup diğer o çok giden kağıtlarda bir realizasyon da görebiliriz. Yani gelecek hafta bence buna dikkat etmek lazım.
Sasa dedin ya, gözüme çarptı. Bugünkü artıları ile beraber son üç yüz altmış beş günde bile artıya geçmiş. yüzde iki artıydı gördüm.
Sasa.
Aha, bayağıdır eksideydi.
Orada da bir şey beklenti var biliyorsun işte bir bedelsiz başvurusu vesairesi var diye yanlış hatırlamıyorsam onun beklentisiyle yani biraz hareketlendi diyebilirim ona.
Bir hareket ol-, oluşmuş yani.
Ama onlar
Değil mi? Doğru bakmış.
Dur bakıyorum şimdi.
yüzde on dokuz civarında bir sene başından beri getirisi vardı.
vallahi yani ondan ne, tam belki gününe denk gelmiştir ama geçen sene de seksen
yüzde yirmi iki sene başından beri.
Demek ki daha yüksekten kapatmış.
miydi Sasa'nın zirvesi? seksenlerdeydi değil mi? Bir, bir yıl önceki zirvesi. Bir buçuk yılda geçti hatta.
Abi sizin hızınıza yetişmiyor. Parakendeye konuşurken Sasa'ya biraz sonra Hektaş'a geçersiniz.
Yok, o, bir, bir cümle geçti o yüzden.
<laughs> Oradan nereye dönecek?
Oradan oraya atladık. Neyse sonuçta bu perakende bence e, şey dönemi başlıyor. Biraz hareketlenme dönemi başlıyor. Mayıs ayında ben perakendeyi e, geride de kaldı zaten portföy eklerim. BİM'i de, Şok'u da, Migros'u da.
Valla ben
Sanki bu, bu ay biraz şey olur gibi.
bizim şeyi nasıl diyelim ona?
Benim şok Migros, Migros da verebilirsiniz beş aylık.
Daha bak şimdi Migros'un da Şok'un da bilançoları geldi. iki bin yirmi iki son çeyrek tarafı geldi.
Evet.
Enflasyona tabi üzerinden konuşacağım ben. Enflasyona tabi olmasaydı şöyle böyle hikayesi beni ilgilendirmiyor. Çünkü fiyatlama, fiyatlamada o şey var.
Neyse onu konuşalım abi.
Şimdi bakıyorsun ikisinde de satışlar artıyor.
Sase'yi bırakalım.
Hem Migros hem de Şok'ta. İkisinde de FAVÖK nakit yaratması azalıyor. İkisinde de karlılık azalıyor ve bilanço geldiğinde ikisi de satış yiyorlar.
Şimdi getiri olarak baktığında da biri yılbaşından bu yana Migros yüzde otuz üç getiri sağlamış. <clears throat> Şok marketlere bakıyorsun on. Şimdi BİMAŞ'ı da koyacaktım buraya da baktım BİMAŞ hala göndermemiş.
Bugünkü hareketle birlikte mi on bir de?
Tabii bugünkü kapanış daha iyi söylediğim şey.
BİM, BİM şok, şok yüzde on diyorsun.
Şok yüzde on nokta yirmi dokuz yılbaşından bu yana getiri.
Tamam. Şok bugün ne yapmış? Gelsin şok bakalım.
Migros'ta otuz üç nokta on üç getiri yılbaşından bu yana.
Bugün bir de iki yapmış.
Yani burada da mesela dip oluşturma çabası var.
Şimdi buradaki ikisi de dal-, yediği satış dalgası enflasyon muhasebesine göre bilançoya getiriyorlar, aşağı iniyor. E şimdi otuz üç otuz dört bandında kalmış. Bir maçta otuz dört getirisi var. E Şok'un on getirisi var. Şu anda onda mı kalmalıyım yoksa üzerinde dediği gibi buradan artık pozisyonlanmalı mıyım? Ya ben diyorum ki bundan sonraki çeyrekte de enflasyon tabi muhasebe gelecek. Yani iki yıl boyunca böyle gelecek. Şimdi bazıları da şey yapıyor işte enflasyon muhasebesine tabi olmadan, çünkü değerleme modellerinde onu yediremiyorsun. Ona istinaden veriyor ama yatırımcı ona bakmıyor. Dip tarafa bakıyor. Bugün açıklanan mesela Kardemir'de de benzerini gördük. Şimdi Kardemir bilançosu geldi. Kar tarafına bakıyorsun. O içine bakıyorsun. İçi zayıflık var. Ama kar tarafı karına bakıyor.
Dip tarafa bakıyor dediğin ne demek istiyorsun?
O, o tarafta şimdi sen içeri tarafa baktığında işte enflasyon muhasebesi ve muhasebesiz kısmı hikayesine girdiğinde bol miktarda şeyi görürsün. Bugün Kardemir'in satış yemesi gerekiyordu. Hayır, Kardemir bugün çok ciddi derecede prim yaptı. Primi de kaç yaptı? yüzde yedilerdeydi. beş kırk altı prim yapmış.
Bence bugün piyasa o dediğim şeyin rengini vermeye başladı.
Ama bak baktı, baktığında şey oldu.
Gitmeyenleri alma dönemi.
Bak, ben gitmeyenleri almam. Hala da almaya devam ederim. Almamaya devam ederim ve e, perakende gıdada da işte bizim abi de burada piyasa raporunda yaptığımız şeyi de abi diyorum yani piyasa raporunda yaptığımızda da koyarız. Yani ben büyük bir ihtimal bir çeyrek daha şeyler gelsin yani iki çeyrek üçünün de gelmiş olduğunu göreyim. Gıdaların hiçbirini portföyün içerisine koymam.
Bak bugüne yükselenlere bak.
Bak tam tersini söylüyorum. İnsanlar koyuyorlar.
Evet, evet.
Ben diyorum ki koymam.
Bugün yükselenlere bak yani endeks tarafından o dediğimiz olay. Akfen Yenilenebilir Enerji, Kontrolmatik, Yotex, Sasa, Astor, İzenerji, Koya Granit, C V Enerji, Sayaş, Europower, Kardemir D, B N Yapı, Vestel, Odaş, Hektaş.
Bilanço. Yan kağıtları sayıyorsun.
Yani bunların hepsi e, gidemeyenlerdi. Şimdi bugün gidenler olmaya başladılar. Muhtemelen yarın ve sonraki günlerde de bu etkileri görmeye devam edeceğiz.
Şöyle bir psikoloji olabilir mi yatırımcıda? O bahsedilen BIST otuz şirketlerinin yüzde yetmişi dört ayda yüzde altmış, yüzde yetmiş getiri sağladı. Bu yan kağıtlarda evet keza enflasyon muhasebesi olabilir, zarar açıklamış olabilir ama iyi şirketler bunlar da geride kaldı. Ben yüzde yetmiş gideni bekleyeceğime belki burası gider gibi bir psikolojiyle yatırımcı hareket ediyor olabilir mi?
Ama olabilir.
Ben sadece yatırımcı psikolojisini merak ediyorum.
O, olabilir ama yüzde yetmiş gidene hala bir yüzde kırklık yükseliş potansiyeli sunduğunu da söylüyorsun. Yani o tarafı da pas geçmişiz. Diğerlerinde mantaliten geride kaldı.
Niye geride kaldı kısmını kimse konuşmuyor. Hep diyoruz ya, niye geride kaldığını konuşacaksın. Demir çelik sektörü niye geride kaldı? Kentsel dönüşüm o bu şu dedik. Çimento sektörünün ortalaması niye yüzde on birde?
Ama aklıma direkt iki bin yirmi ikinin yaz ayları geliyor.
Aynen.
Hani e, niye gidiyor bilmiyoruz ama gidiyor. Gidiyor mu gidiyor diyordunuz.
Şimdi orada şöyle oluyor. Ana kağıtlarda bak ana yan kağıtlara girilmez ama ana kağıtların belli bir doygunluğa ulaşıp artık zorlanmaya başladığı yerdir.
Yani uzmanlar olarak.
Yatırımcı getiri arayışını bu sefer ana kağıtlardan çıkarıp parayı yan kağıtlara sokar.
Yan kağıtları.
Ana kağıtlardan çıkan para da yan kağıtlardan çıkana göre büyük oluyor yani monta. Oradan girip bu tarafa geldi mi yan kağıtları bu sefer kaldırıyor.
Kalabalık bir güruh var.
Yani onun için bizim endeks mesela şu an yükseliyor ya. O yükselirken şey değil, yükselmekte zorlanmaya başladığı yerde. Bak bugün bankalar falan kötüydü, yan kağıtlar hareketliydi. Yarın işte not artışı geldi diyelim, onun etkisiyle önce gittik, sonra not artışını gördük, pazartesi biraz gittik. Son endeks biraz zikzak yapmaya başlayıp yan kağıtlar bir gün iyi, bir gün kötü, keyifsizlik vermeye başladığında e, bu sefer hangileri hareketlenmemişti, hangisi gidiyordu, yan kağıtlarda durum ne? Dönüp piyasa o tarafa bakacak. Yani endeks bir yere gitmiyor, biz yan kağıtlarda kağıt bulalım, o gitsin moduna dönecek.
Doğru.
Oraya para girdikçe de yan kağıtlar hareketlenecek.
O, o, o tarafı da sosyal medya bakıyor zaten. Bir de işin o tarafı da var.
Aynen, yani orada da onlar da bizlik değil.
<laughs>
Yani oradakileri de öneremiyorsun. Likiditesi düşük hisseler vesaire ama e, öngörüsü zor.
Ama onda da şeyi öneriyoruz. Yani şeyde yapmıştık ya, bir ara gene yaparız. Bu fonlar, teknoloji fonları bilhassa. Bizim konuşmadığımız, hatta dediğimiz teknoloji fonlarına o kadar biz konuşmuyoruz. İçeriğine baktığında ciddi miktarda orayı taşıyorlar. Ama kurumların raporlarına baktığında çoğunun hakkında rapor mapor yok. E, rapor yok ama teknoloji fonu dediğin zaman buradakilerin on sekiz yirmi tanesini ciddi miktarda almışlar. Pozisyonlarını koruyorlar. Onu çek edip yan kağıt tarafına girebilirler. Çünkü o fonlar büyüdükçe, hisse senedi fonlarında çünkü hala stopaj avantajı var. Sıfır üzerinden gidiyor. Bundan yararlanman gerekiyor bu piyasaya bakıyorsan. E bakacağın zaman da fonların neler aldığına bakacaksın. Başlık olarak bakacaksın ki birinci derece teknoloji geliyor zaten. İnşaat gelmiyor. BIST otuz geliyor. Koç grubu geliyor. Sabancı grubu kağıtları olarak geliyor. Sen de onların içerisinde ne var diye Tefas üzerinden bakıp rahat bir şekilde pozisyonlanmanı yapabilirsin. Çünkü bir ara oradan bir çıkış oldu oransal olarak. Şimdi tekrardan yerine koyuyorlar mı, koymuyorlar mı? Bari en azından sosyal medyadaki pompalanan kağıtları bak bakalım fonlar da alıyorlar mı? Tekrardan bir artış var mı? Yani ikisi beraber hareket ediyor demiyorum. Sadece oradaki pompalanın altını biraz doldurmaya çalış.